Tabii ki.
Altınova ilçesinde yöneticilerin en büyük bahanesi nedir?
En büyük bahanesi nedir? Vallahi hiç kimse bir sorumluluk üzerine almıyor. Sorumsuzca davranıyorlar. Yıllardır tersane bölgesindeyiz. Yollar hepsi bozuk. Bir de boş yerler var. Bir alan yapsalar, ya sosyal tesis yapsınlar. İnsanlar orada faydalansın. Artı bir tane büfe yok. Orada bir şahsi ihtiyaçlarımızı gidermek bir gerçekten yerimiz yok. Orada büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. Yani bu konuda sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Onlar da bize yardımcı olsa bu konuda seviniriz yani.
Altınova ilçesinde yöneticilerin en büyük bahanesi yani aralarındaki çekişmeleri, çekişmezlikleri bahane edip yani sürekli bundan söz ediyorlar ama bence bir çekişmezlik yok. Hizmete engel değil hiçbir şey yani.
Sadece Altınova'da değil, bütün Türkiye'de, bütün dünyada işler kötü, zam veremeyiz. Bahane bu. Ama ülkemizde çok büyük sıkıntı var, şükürsüzlük.
Ya bahane bir şey yok, çalışıyor şu anda. Mesela yolları yapıyor, kaldırma yapıyor. Her şey, iş yapıyor kadın. 15 yıl önce geldi göreve, devamlı çalışıyor yani. Ben memnunum Yasemin Hanım'da. Gerçi iş yapıyor yani.
Çok teşekkür ederim.
Mertoral yapmadığı işi o yapıyor. 23 tane mertoral yapmadığı işi Yasemin Hanım yapıyor yani. 15 ayda çalışıyor kadın gerçekten.
Valla bahanesi biraz önce dediğim gibi biz bahanelerden haberimiz yok. Bizim tek bildiğimiz belediyeye gidişimiz sebebi sudur. Gidiyoruz orada giriş katta suyumuzu ödüyor, çıkıp geri geliyoruz. Artık yukarılarda ne olur onu biz bilmiyoruz. Hizmete gelince hizmette oluyor. Yani sokaklarda görüyoruz, temizlik oluyor, bir şeyler oluyor. Bizi ilgilendiren bölümde zaten belediyenin yaptığı hizmet temizliktir. Onu da yapıldığını görüyoruz. Gerisi de bizi ilgilendirmiyor.